Arkadaşlar bakın, şu anda kodlama oyunuyla oyun yaptım ve başlatıyorum oyunumu. Güzel mi arkadaşlar? Yapmayı denedim bu kadarlığını. Ama çok zorlandım arkadaşlar. Arkadaşlar bakın, şuradan bir dosya daha seçebiliyoruz. Ne seçelim? Şunu seçelim. Kaleyi alamadım. Bir daha deneyelim arkadaşlar. Okey. Kale bu kadar büyük müydü? Değil o zaman. Arkadaşlar ama çok zor oyun kodu yapmak ya. Bir tane insan seçelim yana doğru giden. Sen seçelim mi? Olur mu? Sen seçelim. Bu küçük daha iyi. Hadi. Topu da şöyle koyalım önüne. Şimdi sana kod yazalım. İlk önce buradan. Sonra buradan hızlı git işaretini bağla. Bunu. Arkadaşlar yeni yeni öğrendiğim için ne yapacağımı bilmiyorum tam. Heh, bunlar da birleştir. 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 Oldu mu ki? Şunu hızlı koş. Bunu hızlı koş diyelim. Vay arkadaşlar oldu. Topum sen de hareket et. Dur. Durduramıyorum be. Topumuz da var. Tek değildi. Buradan bu topu çalıştı. Bir de bunu çalıştı. Bakın arkadaşlar oyun yaptım resmen. Oy, oy. Zıplıyor adamım.
Yaptım. Gidiyorlar. Çok güzel olmadı mı arkadaşlar? İşte böyle oyun yapılır. İşte böyle başlatıyorum. Oynuyor bu adamlar, oynuyor. Şimdi bir dosya daha ekliyorum. Sonra arkadaşlar bu dosyayla. Ne ekleyelim? Ne ekleyelim? Bakalım. Ne olabilir? Bari Yavasa da seçeyim ya. Bilmiyorum arkadaşlar. Seçeyim ben ya. Komik ol, komiklik olsun. Şunu şuraya. Yavasa şu yukarıda dursun. Yavasacık. Sana şimdi kodumuzu yazıyoruz bak. Tamam mı? Kaldır tutur. Yazıyoruz. Şuradan da bunu ekleyelim başına. Ve kodumuz başlasın arkadaşlar. Geri. İleri. İleri. Geri. Geri. Yukarı. Yukarı. Aşağı. Aşağı. Yana. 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 Oyunumun adında topu hareket et koydum ya arkadaşlar. Çok güzel oldu. Şimdi başlatıyorum. Bakın arkadaşlar, Yavasa yukarıda gidiyor. Dur. Şuradan başlatıyoruz işte. Başlat. Baksanıza arkadaşlar. Resmen oyun oldu arkadaşlar. Dur dur aç. Yukarıdan yapabiliyorum çok kolay ya. Arkadaşlar bugünlük görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kod yazma böyleymiş demek ki çocuklar için. Görüşmek üzere.